Müge Anlı on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Babası İhsan Anlı'dır. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun oldu. Yüksek lisansını ise Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yapmıştır. Kanal D ekranlarında Şenay Düdek'le beraber Dobra Dobra adlı magazin programı yaptılar. Bu program ile de büyük ses getirdi. Bir sezon birlikte program yaptıktan sonra aynı programa Şenay Düdek, Cenk Eren'le Fox'ta, Müge Anlı ise Pakize Suda'yla Kanal D'de devam etmiştir. iki bin on sezonunda A T V'de yaşadığı çeşitli olaylardan dolayı yakınlarıyla görüşemeyen, onları bulamayan kişilerin konuk edildiği Müge Anlı ile Mektubunuz Var adlı programı hazırladı ve sundu. Daha sonra A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert isimli programın sunuculuğunu yapmaktadır. Müge Anlı bin dokuz yüz doksan üç yılında gazeteci Burhan Akdağ ile evlendi, iki bin sekiz yılında boşandılar. Lidya adında bir kızı vardır.